Herkese merhabalar. Ee, insha Ventures'ın yeni webinarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Batuhan'la birlikte e-ticaret dünyasında nasıl farklılaşabiliriz konusunu ele alacağız. Ee, özellikle e-ticaret dünyasının son yıllardaki gelişimi, önümüzdeki zamanlarda neler bekliyoruz, ödeme sistemleri tarafında, tahsilatlar tarafında neler yapabiliriz odağında birazcık daha e, derinleşeceğiz. Ben Yavuz Selim, insha Ventures'ta Batuhan'la birlikte büyümeden sorumluyum. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk Yavuz, sen de hoş geldin.
Ee, hoş bulduk, teşekkür ediyoruz tekrar e, bütün ekibe. Ee, aslında ilk konumuzla başlayabiliriz. Yani birazcık e-ticaret nedir? Ee, fiziki dünyadaki ticaretle e-ticaret arasında nasıl farklar var? Avantajları nedir? Bunları biraz ele alalım istedik. Öncelikle e, e-ticaret dünyası tabii uzun yıllardır hayatımızda olan bir alan ama pandemiyle birlikte çok ciddi bir şekilde hızlandı. İstatistikler de bunu gösteriyor. Çünkü e, gerçekten bu kapanmalar akabinde e, insanların internet üzerinden satın alma deneyimlerinin ge- gelişmesi, buradaki alışkanlığın yükselmesiyle birlikte e-ticaret pazarındaki hacim gerçekten büyüdü. E, bireysel kullanıcılar tarafında buraya olan güvenin artmasıyla birlikte alışveriş alışkanlığının ciddi manada dijital kanallara kayması, e, üreticilerin de satıcıların da aslında buradaki platformları daha etkin bir şekilde kullanması bu noktaya getirdi bizi. Buralarda neler var? Aslında e-ticaretle e, geleneksel ticaret bazı noktalarda temelleri değişmeyen, bazı noktalardaysa teknolojik avantajlarla birlikte yeni yönetişim tarzlarını gerektiren bir alan. Ee, öncelikle geleneksel ticarette bizim uzun yıllardır süregelen markalarımız vardı, dükkanlarımız vardı, bir tüketici kitlemiz vardı. Bunlara hitap ediyorduk. Ee, E-ticarette ise tamamen yeni bir marka dizayn edebilme imkanımız var aslında. Yani uzun yıllardır belli bir sektörde belli bir ürün ya da hizmet sunan bir markayken internet üzerinde yepyeni bir markayla, yepyeni bir kimlikle, belki o vakte kadar hitap etmek istediğimiz yeni bir kullanıcı segmentine tamamen yeni bir metotla ulaşma imkanı sağlıyor. Özellikle geleneksel kanallarını yönetmeye devam eden tacirler için, tüccarlar için e, e-ticaret bambaşka bir satış kanalı getirdi. Burada tüketiciye kolay bir şekilde erişebiliyorlar öncelikle. Yani gerek internet sitelerinin erişilebilirliği, gerek cep telefonu ve bilgisayar üzerinden herhangi bir kısa zamanda, yani bugün ben e, alışageldiğim bir giyim ya da herhangi bir tüketim alışkanlığımı e, bir, bir malı ya da hizmet satın almak için normal şartlar altında bir dükkana, bir fiziki yere gitmek için bir efor harcıyordum. Fakat bugün herhangi bir boşlukta, e, işte bir otobüsteyken, metrodayken, bir yere giderken e, internet üzerinden alışverişimi yapabiliyorum. Mobil uygulamalarla birlikte Ürünlerimi daha yakından takip edebiliyorum. Buradaki fiyat değişkenliklerini gözlemleyebiliyorum. Bu
En güzeli, en güzeli o oldu değil mi aslında? Yani pandemiden önce de biz hep evimizde oturup böyle bir şeyler alma gibi bir eğilimimiz yoktu. Hem market alışverişinde de olsun hem kıyafette de olsun. Pandemi araya girdikten sonra bir anda bütün, e, bizim davranışlarımız değişti ve biz evimizde otururken bir şeylerin bize gelmesini bekliyor olduk aslında, değil mi?
Ya hiç hiç almam dediğim şeyleri bile artık internet üzerinden al.
Aynen.
Ya ben birazcık daha geleneksel kalabiliyorum bazen ama birçok insanda onu görebiliyorum. Yani daha önceden bu da internetten alınmaz denilen birçok şey bugün internetten alınabiliyor gayet rahat bir şekilde ve burada gerçekten bir, e, genişleme oldu. Tabii üreticiler ve satıcılar tarafında da maliyetlerin aşağı yönlü hareket edebilme, aşağı yönlü hareket etmesi, işte zaman ve mekandan kısıtsız bir şekilde, yani geceleyin saat on ikide dükkanı açık tutamayız ama geceleyin saat on ikide alışveriş yapmak isteyen bir kişi artık bir e-ticaret platformu üzerinden ya da sizin web sitenizden sizin ürün ya da hizmetinize rahatlıkla erişebiliyor.
Evet.
Ee, müşterilerin yönetimi, onların verilerinin anlaşılması, tüketim alışkanlıklarının anlaşılması noktasında e-ticaret ciddi bir katkı sağladı. E tabii bunun yanında yıllardır konuşulan dijital dönüşüm noktasında da, e, üreticiler ve satıcılar için, dükkanlar için güzel bir hızlandırıcı bir faktör oldu. Çünkü İnternet üzerindeki ticaretin kendi gereksinimleri var. Buradaki yazılım desteklerinin alınması, donanım desteklerinin alınması, e, tüm bunlarla birlikte aslında dijital dönüşümü de hızlandıran bir şey. Şimdi buraya kadar e-ticareti anlattık, faydalarını biraz anlattık. Peki ihtiyaçları neler? Burada aslında Batuhan istersen sen biraz bahset bize. E, E-ticaret yapacak ya da halihazırda yapan firmalar nelere ihtiyaç duyabilir?
Evet, çok çok güzel özetledin zaten. E-ticaret tarafında hem fiziksel mağazadan farkı ne, hem firmaların ne gibi avantajları olabiliyor. Bir de burada bu avantajları devam ettirmek ve hatta arttırmak için de kullandıkları bazı tool'lar var. Hatta bunları bundle olarak kullananlar da var şu anda, işte paket dediğimiz kısımda ya da ayrı ayrı bunlara gidip kendisi anlaşmasını yaparak kullananlar da var. Mesela bunların en başında belki de gelenlerden bir tanesi ödeme tarafında, ödeme sistemleri tarafındaki kısım. Yani hem müşteri hem üye işleri anlamında ödeme alma büyük bir aslında önemli arz ediyor. Çünkü güvenlik aslında, çünkü biz kart bilgilerimizi paylaşıyoruz orada. Bütün belki de verilerimizi şu an mobil uygulamalara giriyoruz. Son verilere baktım, iki bin yirmi birde yüzde yetmiş oranında mobil uygulamadan sipariş veriyoruz şu anda. Mobil uygulama demek bizim bütün verilerimizi girmemiz demek. Bu alanda bir ödeme alanı var, iki kargo anlaşmaları alanı var.
Evet.
Yine çok önemli bir konu. Yine biz hem burada bir sağlayıcıyız aslında, hizmet veriyoruz ama bir yandan da eve gittiğimizde bir şeyler sipariş ederken bir yandan da hizmet alan konumundayız yani. Hem kargoların önemli olduğu bir nokta var. Bunların iade süreçleri var. Bunların aksamaması lazım. Müşterinin aslında en çok önem verdiği yerlerden bir tanesi yine bu. Bir de bunların arka tarafı var aslında. Belki de son kullanıcının hiç bilmediği bir kısım. Stok yazılımı, muhasebe yazılımı, bunların takibi, arkadaki sistemlerde bunların entegrasyonu ve birbiriyle beraber uyumlu çalışması. Bunlar çok önemli konular. Bunlardan bazılarında büyük firmalar şu anda özellikle pazar yerleri zaten her yerle anlaşmalarını yapmış durumda. Zaten onların bütün sistemleri hazır. E, gidiyorsunuz ve örnek veriyorum, geçen ben Shopify'a bakmıştım. Shopify'a gidiyorsun ve bütün sistemini alabiliyorsun oraya üye olduktan sonra. Onlar kendileri hazır veriyor. Veya diyelim büyümekte olan bir markasın veya yeni e-ticarete atıldın. E-ticaret altyapılarıyla anlaşma yapman lazım ki öncelikle bir e, satış yapacağın bir sistemin olsun veya bir siten olsun. İşte daha sonra kargo anlaşmalarının ol-, olması lazım müşterilerine hizmet verebilmek için. Ödeme tarafını halletmen lazım. Şimdi ödeme tarafında birkaç konu var. İşte ödeme tarafında bir bankalarla gidip anlaşabilirsin. Bankalarla gidip anlaşmanın sana belli bir maliyeti var. Ve bu hani biraz artık sahayı biliyoruz. Hani küçük firmalar için, belki de yeni, e, artık yükselişe geçmek isteyen firmalar için bu maliyet biraz daha fazla olabiliyor. E, bir de gidip böyle sanal POS şirketleriyle, sanal POS, e, hizmetleriyle anlaşabiliyorsun. Sanal POS hizmetlerinin bu tarafında ben de sözü sana bırakayım. Sanal POS'un ne gibi yararları var veya sanal POS nedir aslında özet olarak?
Az önce bahsettiğimiz konu aslında geleneksel ticaretle e, değişmeyen kısımlarından bir tanesi tahsilatların önemi. Yani e, bir ticari işletmenin e, hayatını sürdürebilmesi için en önemli şey tahsilatını doğru bir şekilde yapabilmesi, zamanında yapabilmesi, nakit akışını sağlayabilmek adına e, en önemli bileşen. Burada sanal postlar aslında bizim internet sitelerimize ya da mobil uygulamalarımızın arka tarafında hani son kullanıcıların bildiği şekilde kart bilgilerimizi yazıp ödeme al deyip e, üç D şifresiyle birlikte ödememizi yaptığımız panel alanı aslında. Arka tarafında bir yazılım olan bu şekilde fiziki postların dijital ortama taşınmış versiyonu gibi e, anlayabiliriz.
Hı hı.
Sanal post e, yani firmaların tahsilatları noktasında bir kolaylık sağlıyor. Tahsilatlarını web ortamları ya da mobil ortamları üzerinden almasını sağlıyor. Şimdi sanal post seçimi de önemli firmalar için. Özellikle e-ticarete yeni başlayanlar için tahsilat çözümünün dikkatli seçimi gerçekten kritik önem arz ediyor. Burada bir e, kolay erişebilmek çok önemli. Aldığımız sanal posun e, işte tüm kartlarla çalışabiliyor mu? Taksit seçenekleri var mı? Bakım desteğini alabiliyor muyum? Kolaylıkla entegre edebiliyor muyum? Ee, yine aynı şekilde POS'a bugün başvurdum ama ne kadar bir süre içerisinde e, POS'um benim tahsis olacak? Yani ne kadar bir süre sonra ben POS'umu web sitemde kullanabileceğim? Diyelim ki POS tahsis edildi. Benim teknik ekibim bunu web siteme ne kadar bir sürede entegre edecek?
Evet.
Bunlar yine çok önemli noktalar. Tabii olmazsa olmaz, e, yani bugün pozitif enerji, pozitif geri bildirimler internet ortamında markalar için yayılabiliyor. Bu güzel bir şey ama daha büyük bir tehdit, yani pozitiflikten daha büyük bir alan tutan şey ise negatif bir algı. Bugün ödemeler noktasında bir güvensizlik, bir fraud işlemi diye adlandırdığımız bizim dolandırıcılık işlemleri ya da kredi kartı bilgilerinin herhangi bir yere sızdırılması ya da yapmadığı bir tahsilatın kart bilgileri saklanarak yapılması gibi durumlar firmaları çok ciddi tehlike altına sokabiliyor. Özellikle yeni bilinen firmalarda, ki bu büyük firmalar için de geçerli.
Bugün örnek veriyorum, ben daha önce satın almadığım bir hizmet ya da malı satın alırken Google'a şunu yazıyorum. Bu firma nasıldır? Bu firmanın deneyimi nedir? İşte bundan daha önce alan var mı? Çeşitli forumlar çıkıyor. Ee, burada, e, firmaların aslında gerçekten güvenli ve sağlam bir deneyim, e, sunması kritik bir önem arz ediyor. Nedir bu? İşte üç D standartları, e, P S I, e, sertifikaları gibi, e, güvenlik unsurlarının sağlanması gerçekten firmaların müşteri nezdindeki, e, kalitelerini, marka imajlarını koruyabilmesi için önemli. Biz Pospasit'te neler yapıyoruz? Burada, e, nelere dikkat ediyoruz aslında? Biraz ondan bahsetmek lazım. Tahsilatlardan bahsettik. Tahsilatları ve bu teknolojiyi, yani bir tahsilat imkanını bu teknoloji aracılığıyla, e, sunarken aslında firmalara bir gelir ortağı gibi olmamız önemli. <laughs> Yani verdiğimiz komisyon hizmetinin onlarla, e, böyle işi aynı seviyede yapıyormuş gibi büyük komisyonlarla, yüklü komisyonlarla, e, girmememiz önemli.
Belki, belki de çoğu sanal P O S şu an firmaların elde ettiği kardan daha çok kar elde edebiliyor olabilir yani.
Ben bazı, bazı sektörlerde bunu duyuyoruz. İşte, e, belli başlı yazılım çözümlerine ben müşterilerimden duyduğum geri bildirim bu. Bu bizim ortağımız diyor. Yani ben kazandığım kadar ona bırakıyorum diyor.
Aynen.
Şimdi o yüzden özellikle ilk başlangıçta maliyetlerin kestirilemediği, fiyatın tam olarak oturtulamadığı, e, müşteri kitlesinin tam olarak oturtulamadığı bir noktada maliyetleri minimum seviyede tutmak önemli. Çünkü pandemi birazcık bunu da itekledi. Firmalar, e, fiziki pazarlarında, fiziki mekanlarında, e, bazı noktada zor duruma düşebildiler. Fakat bunu yönetmek için maliyetleri minimize etmeye çalıştılar. E, bu noktada da, e, tam bunun aksine bir de yazılımlarla yeni bir maliyetle yüzleşmemesi gerçekten kritik bir unsur.
Hı hı.
Şimdi komisyonlar noktasında bunu söyledik. Güvenlik noktasında dediğim gibi işte lisanslı bir ödeme kuruluşuyla birlikte çalışabilmek.
Hatta çok özür diliyorum, o komisyonlardan bahsederken o kadar komisyonlar büyük korkutucu bir kısım oldu ki yani altmış gün blokeyle sıfır komisyon alanlar var şu an piyasada.
Buyurun, buyur.
Yani şu piyasada bile bir anda işte on altıdan yirmi beşe çıkabilirken işte makroekonomide faiz, yani altmış gün adam parasını bir yere bağlayabiliyor komisyon ödememek için.
Evet.
Bu aslında bizim hani biraz arka planda bildiğimiz için önemli bir geri bildirim bize aslında.
Geçen sene aslında Pospasit'i biz ilk kurduğumuzda o yüzden, e, ertesi gün modelini bunun için vurguladık ve koruyoruz. E, yani, e, dövizin oynak olduğu bir piyasada, işte piyasa koşullarının biraz maalesef belirsiz gittiği bir dönemde ertesi gün firmanın, e, ödemelerini eline alması ve bununla, e, nasıl yönetecekse nakit akışını yönetmesi bizim için önemli.
Evet.
Biz bu yüzden ertesi gün yapısını koruyoruz ve, e, birinci önceliğimiz bu.
Hı hı.
Tahsilatlardan bahsettik. Alternatif bir tahsilat aracı olması yine kritik. Yani bir, e, fiziki bir mekana gelen birisinden anlık bir tahsilat alması gerekiyordur ya da bir linkle ödeme çözümü, mail order çözümü gibi alternatif ödemeler sunması yine önemli. E, işte bizim biz bir platform yapısı veriyoruz aslında. Kullanıcının tahsilatlarını, ödemelerini, iptal iadelerini görüntüleyebildiği, bunu yönetebildiği bir platform. Çağrı merkezi desteği aslında çok kritik. Yani bugün büyük firmalarla özellikle finans, e, ekosisteminde Müşterilerimizin en çok zorlandığı kısımlardan bir tanesi o. Benim de zorlandığım kısımlar var. Yani bir sıkıntım olduğunda e, büyük bir kuruluşa ulaşabilmek. Bu bir banka olabilir, sigorta acentesi olabilir, herhangi bir yer olabilir. Yani benim aradığımda gerçekten sorunuma bir cevap alabilmem, en azından sorun ne bunu tanımlayabilmem, destek alabilmem kritik. Bizim buradaki ekibimiz zaten e, uzun yıllardır işlettiğimiz, bildiğiniz gibi cep posumuz Alneo'da var. Oradan gelen tecrübeyle birlikte e, çağrı merkezi ekibinin, operasyon ekiplerinin ciddi manada destek vermesi kritik. E, buyurun.
Bir de çağrı merkezi direkt son kullanıcıyla birebir iletişimi kurduğu için, yani mesela sosyal medyada ben giriyorum bazen markalara, illaki bir tanıdığım veya takip, onun takip ettiği birisi çağrı merkeziyle alakalı bir şikayetini herhangi bir konudaki bir tweet'in altına veya herhangi bir paylaşımın altına yapabiliyor.
Kesin. Çünkü çok basit bir problem belki tanımlanabiliyor. Yani kart diyelim ki internet alışverişine kapalı ya da kullanıcı o an operatör değişikliği yapmış, güvenlik şifresi gitmiyor. Bu çok basit bir sorun ama karşı taraf bunu tespit edemeyebiliyor. Bu sefer e, direkt sorun şu oluyor. Ben ödeme almaya çalıştım ve siteniz çalışmıyor. Yani e, bunun gibi e, şeyler tehlikeli.
Evet.
Bunun haricinde bütün banka kartlarına biz on iki taksite kadar taksitli ve tek çekim e, imkanı sunuyoruz. Dediğim gibi herhangi bir maliyet yansıtmıyoruz. Yani standart işletim bedeli, aylık bir ücret için şu anda bir premium hizmet e, modeli bir şey işletmiyoruz. Mümkün olduğunca müşterilerimizin yanındayız. Ve senin bahsettiğin gibi aslında benim en önemli gördüğüm değer önerilerinden bir tanesi de bizim ekosistemimiz. Yani kullanıcıya sadece tahsilatlar alanında değil, bütün hizmetlerde bir destek alabilmesi, bizim rekabet gücümüzle birlikte bizim işletmelerimizi, hizmet verdiğimiz firmada bu rekabet gücünden faydalandırarak diğer yazılımlarda, diğer hizmetlerde onların aslında uygun bir hizmet alabilmesi diyeyim.
Evet.
Ekosistemin uzmanı birazcık daha sensin. Orada topu sana bırakayım ben yine.
Estağfurullah.
Ee, ekosistemi bize biraz anlatırsan sevinirim.
Burada zaten POSBasit'in özelliklerini, burada sunduğumuz değer önerilerini çok güzel özetledim burada. Aslında birkaç başlık var ama burada bizim değer verdiğimiz başka bir şey de var. Hem şu an her ne kadar piyasanın komisyon oranı olarak çok uygun bir kısmında olsak da, yani şu an sanal posta iki iki buçukların üzerinde kendi internet sitelerine hiç çekinmeden yazabiliyor firmalar. Biz bu kısımda biraz daha müşterilerimizin de büyümesine önem veren kısımdayız komisyon olarak ve saydığın bütün değer önerileriyle beraber, ama buna rağmen bunun da üzerine biz bir şey katmak istiyoruz. Bu işte dediğin gibi dijital dönüşümüne belki de firmaların yardımcı olmak istiyoruz bir kısımda. Ya geçen hatta dünden önceki gün sanırım e-ticaret verilerine bakıyorum. iki bin yirmi birde kayıtlı yaklaşık beş yüz bin firma var e-ticaret yapan. Bunların yüz altmış bini iki bin yirmi birde girmiş zaten. Yani yaklaşık üçte biri iki bin yirmi birde e-ticarete yeni başlamış. E şimdi bu kadar büyük bir ilgi olan alanda ister istemez, e, farklı farklı ihtiyaçların bir arada bulunması da önemli. Biz bu POSBasit'te istediğimiz şu ki ben bir firmaya ben bir sanal post verebilirim.
Evet.
Uygun komisyon oranıyla diğer sanal postlardan belki de alamayacağı komisyon oranlarıyla yardımcı olabilirim. Ama bunun yanında bir de ben kargo anlaşması da verebilirim müşterime. İşte şu an ekosistemde olduğu gibi şu an içeride Collective House, B iki Metric vesaire gibi firmalarımız var zaten bir sürü ekosistemde. Ben müşterime, gelen müşterime burada farklı bir değer önerisi de sunmam gerekiyor ki bu benim için belki gerekmiyor. Belki müşteri bir sanal POS firmasından bunu beklemiyor olabilir ama benim isteğim burada bir ekstra değer önerisi sunmak müşterime. Onu buraya geldiğinde daha avantajlı konuma geçirmek. Yani bu alanda işte az önce şeyden de bahsettiğimiz gibi, e-ticaret firmalarının isteklerinden bahsettiğimiz gibi kargo anlaşması, stok takibi, muhasebe yazılımı, bu gibi alanların hepsinde ben istiyorum ki müşterimin benimle beraber çalıştığı zaman indirim alabileceği veya uygun oranlarla kullanabileceği bir iş ortağı daha olsun ki hem bu dönemde işte dediğimiz gibi yine makroekonominin bu kadar biraz belirsiz olduğu belki de bazı dönemler, böyle dönemlerde müşterimizin biraz daha uygun oranlarla yararlanması bunlardan ve ticaretini büyütmesi ve hatta belki de şu an yeni yeni aslında bizim duymaya başladığımız e-ihracata girip belki dövizde gelir elde etmeye kadar giden bir süreci en iyi imkanlarla götürmesini istiyoruz biz. O yüzden burada bir Postbasit'te bir ekosistem yapmak istiyoruz içeride. Farklı iş ortaklarıyla farklı alanlarda birlikte çalışarak müşterilerimizin bu dijital dönüşümüne katkı sağlamak istiyoruz. Bu kısımda önemli olan şeyler...
üç yüz altmış derece aslında üç yüz altmış derece, yani bu elektronik ticareti yapacak firmanın neye ihtiyacı varsa, e, üç yüz altmış derece ona bir çözüm sunabilmek.
Aynen.
Diğer ihtiyaçlarında da yanında olabilmek aslında amacımız.
Aynen.
Geleceğine dair sen birazcık daha yoğun çalışıyordun. E, e-ticaretin geleceği nereye gidiyor? E, burayla alakalı neler aktarabilirsin bize?
E, ticaretin geleceği tarafına bak, yani şimdi bir yandan piyasaya bakıyoruz, sahaya bakıyoruz. Müşteri nezdinde ihtiyaçlar neler, talepler neler ki bunu bir de talepleri karşılamak isteyen biz firmalar ne yapabiliriz gibi. Şimdi birkaç tane farklı e, akım ortaya çıkmaya başladı. Bunlardan bir tanesi mesela e, bulunduğun yerde aslında sana getiriyor. Birkaç firma şu an başladı buna. Örnek veriyorum, sen bir e, giyim sektöründe bir harcama yaptın ve kıyafetini aldın. Benim en çok merak ettiğim mesela ben asla şu ana kadar pantolon almam <laughs> internet üzerinden. Çünkü hep bir korku var. Şimdi gelecek o, ben pantolonu giyeceğim, olmayacak, bir daha göndereceğim vesaire bir sürece gireceğim. Bunu atlatmak için firmalar şu anda şeyler, yani yeni bir tarz çıkardılar. Getiriyorlar sana, sen deniyorsun ve olmayanı belki de gönderiyorsun kapında. Yani bu kadar artık kolaylaştırdılar e-ticaret tarafını ki müşterilerin süreçleri daha kolay ilerleyebilsin. Hatta belki de müşteri dönüşüm oranlarını arttırabilsin. Şu an yaklaşık e-ticaret tarafında yüzde iki internet sitelerinde dönüşüm oranı. Yani yaklaşık her siteye elli giren elli kişiden bir tanesi sadece harcama yapıyor. Belki de bunu arttırma yönünde bir ihtiyaç olabilir bu kısımda. Bununla beraber ödeme tarafında bizim zaten hani hem insha Ventures olarak hem Postbasit olarak yakından takip ettiğimiz kısımlar var. Hem giyilebilir teknolojilerle ödeme hem kartla ödemelerde farklı yapılar. İşte artık merkez bankaları da dijital para kısmında biraz daha adımlar atmaya başladı. Dünya genelinde de artık bu adımları görebiliyoruz. İşte Çin'de mesela dijital yuanı iki yüz altmış milyondan fazla kullanıcı indirmiş. Yarın bir gün bu bize de gelecek veya farklı ülkelere de gelecek. Burada farklı farklı ödeme alanlarında da yeni trendler de ortaya çıkacak. Bunun bir tane diğer adımı V R, belki V R teknolojileri olabilir.
Hı hı.
Yani V R teknoloji biraz belki tam Dünya genelinde de tam oturmamış diyebiliriz belki halk nezdinde ama yani V R tarafında ben bir kıyafeti veya bir ayakkabıyı alacakken hiç üzerime giymeden belki de üzerimde görebileceğim bir e, kısma doğru da ilerliyor bu tarafta. Yani burada birkaç alan var. Bunlardan bazıları tabii şey, ne diyebiliriz buna? Gelip geçici, bazıları akım olarak biliyorsun geliyor böyle altı ay, bir sene full onu konuşuyoruz.
Evet.
Sonra bir bakıyoruz hiçbirimiz hatırlamıyor artık o kavramı. Bunlardan bazıları öyle ama bazıları gerçekten müşteri nezdinde belki de ihtiyacı olan, müşterinin ihtiyacını kapsayan ve onlara cevap veren bir kısım da var bu tarafta e-ticaretin geleceğinde.
Aslında, e, ya toparlamak gerekirse, e, teşekkür ediyorum bu arada geleceğine dair yorumların için. E, yani toparlamak gerekirse bunlar da incelediğimiz zaman aslında müşterinin acı noktalarını, müşterinin da davranışlarını tespit ederek ortaya çıkmış şeyler. Dediğin gibi yani bir kıyafet bana olacak mı?
Evet.
Rengini beğenecek miyim? Gerçekten kalıbı üstümde duracak mı? Ee, ya da işte market alışverişinde ilk etapta öyle başlamıştı. Yani çok acil bir ihtiyacım olan bir şeyi marketten alayım. Şimdi ise, e, örnek veriyorum, karpuz seçme noktasında kendine güvenmeyen bir kişi tutup ya bu adamlar iyi seçiyorlar, ben direkt bunlardan alayım diyebiliyor.
Yakında karpuz seçme uygulamaları falan da çıkabilir yani burada.
<chuckles> Yani dediğin gibi işte müşterinin acı noktasını yakalamak, müşterinin ihtiyacını yakalamak. Aslında bunlar birazcık daha müşterinin verisini, davranışlarını yöneterek, takip ederek, e, inceleyerek buradan, e, çıkan analizler. Ama netice itibariyle gördüğümüz kadarıyla, e, bu piyasa çok, bu piyasa zaten büyüyen bir piyasaydı.
Evet.
Pandemi gibi, e, dış bir faktör bunu çok ciddi büyümesini hızlandırdı ve, e, bu teknoloji altyapısıyla, yani sektör büyüdüğü için bu alanlar da büyüdü. Önümüzdeki zamanlarda da bunun büyümeye devam edeceğini görüyoruz. E, benim sorularım, aktaracaklarım bu kadar.
Evet.
Aslında çok teşekkür ediyorum. E, Dinleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, özetle bunları aktardık. Bunun haricinde belli başlı sorularınız varsa başka dikeylerde, yani e, e-ticaret dünyasına dair başka alanlara dair e, anlamak istediğiniz konular varsa blog sayfalarımız var. Blog içeriğinde bulamadığınız bir konu varsa yine talep edip bizim belki o alana dair bir e, çalışma yapmaya teşvik edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Evet.
Herkese iyi günler diliyorum.